Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Değerli mümin kardeşlerim, sevgili arkadaşlar, <clears throat> bazı insanların dilinden çıkan şu sözü siz de duyarsınız. Sadece Allah'a can borcum var. İyi güzeldir. Yani bu sözü söylerken acaba bunu hafife mi alıyor? Acaba bu haliyle gururlanıyor mu? Onu da bilmek lazım. Şimdi tabii bilemeyiz. Bunu neden söylüyorsun? Allah'a sadece can borcum var. Yani başka kimseye bir borcum yok dediğin zaman peki annene babana olan borç ne olacak? Seni yetiştiren, senin üzerinde emeği olan, onlara olan borç ne olacak? Yani borç dediğimiz şey aslında yiğitin kamçısıdır demiş atalarımız. Yani yiğit olana borç önemli değil. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz haber verdi. Her kim ödemek niyetiyle borçlanırsa onun borcunun ödenmesi hususunda Allahu Teala ben kefilim diyor. Çünkü niyeti ödemek. Ama yok, niyeti ödemek değil de günü kurtarmaksa Allah onun da diyor o borcundan dolayı o kazancını, elindekini harap eder diyor. Çünkü niyeti ödemek değil. Öyle insanlar var. Yine ne var? Uçan kuşa borcu olanlar var. Öyle derler. Yani bununla ilgili böyle çok sözler söylenir. Fakat en güzel sözü Peygamber Efendimiz'in söylemiş olduğu söz. Buyurun. Yani kişi yani borçlanabilir hayatını devam ettirmek için. Ama kimsenin yaşamaya garantisi yok. Ömrü yok. Adam ev sahibi oluyor, olacağım diye on beş sene borçlanıyor. Ya kardeşim senin ne kadar uzun böyle bir ömür hesabın var. on beş sene, yirmi sene, on sene. Bizim ecdadımız, atalarımız hep borçlanmaktan korkmuşlar. Dikkat ederseniz böyle büyüklerimiz, büyük ninelerimiz böyle kenara kefen parası diye para bırakmışlar her zaman için. Ne olur ne olmaz, kimseye muhtaç kalmayayım diye. Bizim insanımız artık böyle nedense yani borçlanmaktan hiç korkmuyor. Yani yeter ki borç olsun, Balıkesir'i satsalar alırım. Bursa'yı da verseler alırım diyor adam.
Aman çok tehlikeli bir şey, Allah korusun. Peygamberimizin sözü işte. Yarım insandır diyor borçlu insan. Niye yarım? Ne olmuş yarısı? Öyle değil. Yani vicdan olan insan huzurlu olamaz. Ya ödeyemezsem, ya ödeyemezsem, ya Allah'ın huzuruna kul borcuyla çıkarsam. Hani Allah dedi ya, günahlarla gelirseniz, hatta öyle bir günah ki öyle üç, beş, on, yüz değil. Dünyanın bütün denizlerinin sularının üzerindeki köpükler kadar günahla da gelseniz diyor. İnnehu kâne tevvâben. O Allah ki tevbe edenin tevbesini kabul edicidir. Yani yeter ki borcumuz Allah'a olsun. Yani Allah'a olan borç ile ilgili bir de ne var? Allah ile aranın iyi olması lazım. Evet. Şimdi örnek veriyorum şimdi. Benim çok borcum var ama sevdiğim ve benim de seven birisi var. Varlıklı ve cömert. Diyorum ki bak eğer ödeyemezseniz borcumu işte falanca kişi benim arkadaşımdır, kefilimdir. O da herhalde yani borç neyse. Tamam borç, o senin borcun benim borcum der geçer. Yani varlıklı olan bir insan için bir başkasının borcu ödemek zor gelmez. Hatta borçlu olan kişiye zekat bile veriliyor. Bakın zekat verecek olan sekiz sınıf insan vardır. Tevbe suresinin altmışıncı ayeti orada geçer. Bunlardan bir tanesi borçlu. Yani borçlu olan kişinin borcunu ödemek konusunda verilen yardım bile sadaka, zekat oluyor yani. Ama burada kişinin niyeti ne? Ödemek mi, ödememek mi? Ya da borcu neden alıyor? Neden borçlanıyor? Neden? Daha lüks yaşamak için. Bu vebal. Allah korusun. Vebal. Hani kişi var, gerçekten başına bir bela gelmiş, sıkıntı gelmiş, derdi var ya da ihtiyacı var ya da hastalanmış ya da çocuğunun eğitimi var. Tamam, gerekli sebepler ile olan borçlanmada tamam bunu anlıyoruz ki Allahu Teala onun borcunu ödeme konusunda rahmetiyle muamele edecektir. Ona ummadığı kapılar açacaktır. Ferah kapılar, rahmet kapıları açılacaktır. Çok şükür. Şimdi sahabeden, Peygamber Efendimiz'in döneminde Medine'den olan Cabir var. Cabir radıyallahu anh, onun anlattığı bir olay var. Diyor ki, <clears throat> bir gün diyor bizim arkadaşlardan birisi vefat etti. Yani ölüm hepimiz için. Bunun sırası yok. Sırası var da biz bilmiyoruz. Yani yarın kimler ölecek? Belli, biz bilmiyoruz. Şu Kasım ayının içinde kimler ölecek? Belli, biz bilmiyoruz. iki bin yirmi ikiyi kimler göremeyecek? Bu da belli. Ama biz bilmiyoruz.
Onun için Allah hayırlı ömür ve hayırlı ölüm nasip etsin. Çünkü unutmayalım, biz insan ama insanın içerisinde mümin olmamız sebebiyle müminin önünde ilk iki adım vardır. Birinci adım La ilahe illallah kelime-i tevhidi vardır. İkinci adım İyyâke na'budu. Ancak Allah'ım ben sana kulluk ederim. Ancak ben sana kul olurum. Ancak. Başkasına değil. Allah'a kul olmayanlar da başka şeylere kul olur. Onun için niye kul olacaksak Allah'a kul olalım. Çünkü Allah diğer işleri hallettiriyor çok şükür. Şimdi Cabir radıyallahu anh anlatıyor işte. Bizim diyor bir arkadaş vefat etti. Peygamber Efendimiz'e haber verdik. Ya Resulallah, işte bizim falanca arkadaş vefat etti. Cenaze namazını siz kıldırır mısınız diye söyledik. Peygamberimiz geldi. Tabut önümüzde kalabalık namaz kılacağız. Tabi cenaze namazı da arkadaşlar farz-ı kifaye bir namazdır. Peygamberimiz bu cenaze namazı kılmak ile ilgili şöyle söyler. Cenaze namazı kılan kişiye o anda işte hemen Uhud Dağı'nı gösteriyor Peygamberimiz. Bu Uhud Dağı kadar sevap verilir diyor. Çok gerçekten bak, farz-ı ayın herkesin üzerine yapmak farz olan. Farz-ı kifaye eğer birileri yapıyorsa diğerlerinin üzerinden kalkan farz demektir. Fakat burada bunun mükafatını biliyoruz. Ne kadar büyük mükafatı var çünkü. Bu kadar sevap verilir diyor. Yani çok güzel bir ibadettir. Tanısak da tanımasak da cenaze namazlarına katılmak lazım. Şimdi geldi diyor yanımıza Peygamberimiz. Biz hemen geçip de namaza duracak, namazı kıldıracak, sonra bizi alacağız, götüreceğiz. Cennetül Baki mezarına gömeceğiz. Bunu zannediyoruz. Döndü diyor bize. Dedi ki bu tabutun içinde cenaze, ölü. Bunu tanıyor musunuz? Tanıyoruz. Peki bundan alacağı olan var mı? Bunu sordu diyor Peygamberimiz. Oradan bir kişi, oradan birisi daha, oradan birisi daha. Alacak olanlar çıktı. Peygamberimiz döndü onun yakınlarına. <coughs> Önce dedi bunun borçlarımı ödeyin. Borçlarını ödemezseniz ben bunun cenaze namazını kılmam dedi.
Bakın bir fıkıh kaidesi. Kılmam dedi Peygamberimiz. Çıkan yakınları dediler ki ya Resulallah biz fakir insanız. Bizim durumumuz yok. Yani onun bu borçlarını ödeyecek imkanımız yok bizim. Dediler. Şimdi Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Aramızdan diyor ismi Ebu Katade olan bir sahabe. O çıktı. Dedi ki ya Resulallah ben onun akrabası değilim. Ama izin verirseniz onun borçlarını ben üzerime alayım, ben ödeyeyim dedi. Peygamberimiz olur dedi. Döndü o alacaklı olanlara, bakın dedi. Alacağınızı Ebu Katade'den alacaksınız. Tamam mı? Tamam. Sonra geçti Peygamber Efendimiz namazını kıldırdı. Yani bugün ihmal ettiğimiz sünnetlerden bir tanesi bu. En güzeli nedir? Kişi kendi borcunu kendisi halletmesi lazım. Bir şekilde muhakkak. Ama tabii demin sözün arasında söylediğim söz yine aklınıza kalsın. Ne diyor? Borçlu insan yarım insandır diyor. Yani hiç kimseye böyle borcu olmadan yaşayabilmek. Veren el alan elden üstündür. Veren olabilmek. Ayağımızı neye göre uzatacağız Hakan kardeşim? Yorganına göre diyor ya. Gerçi havalar sıcak olunca yorgan kullanmıyoruz ama ne kullanıyorsun işte? Yani üzerine örttüğün şey neyse. Atalarımız öyle demiş. Uyurken demiş üzerine kar yağ. Ama üzerine bir şey örtmen lazım. Yaz olsa kış da olsa bir şey örtmen lazım. Yani üzerindeki örtüne göre ayağını uzatacaksın. Allah bizlere bu dünyadan bir başka insana kul hakkı olmadan, birisine borcu olmadan, varsa da borcunu ödemiş bir halde kavuşmayı Rabbim nasip etsin inşallah. Ha alacaklısan merak etme. Alacaklar her zaman için kârda. Niye? Bu dünyada alamadım. Bugün bana birisi telefonda öyle diyor. Yıllar öncesinden diyor. Belki yirmi sene diyor ha, yirmi sene. Birisinden dedi. Kaç dedi ya Rabbi ya? Subhanallah. yirmi bilezik mi dedi? iki yüz gram mı dedi ya? Alacağım var birisinden dedi. Ama helal olsun dedi ya. Verirse verir, veremez helal olsun. Vallahi böyle insanlar da bulmak lazım ha, ne güzel. Ya verirse verir diyor, veremezse helal olsun diyor. Ne güzel maşallah. O zaman etrafımızdaki insanları seçerken dikkat edeceğiz. Tabii bu iyi niyetleri suistimal etmek anlamında değil. Öyle Allah korusun. Öyle iyi niyetli insanlar var. İşte ona vermiş, buna vermiş, alamamış. Alamayınca ağzı yanmış. Sonra artık kimseye vermek istemiyor. Olmaz. Allah herkesin niyetini en iyi biliyor. Onun için sözü tekrar hatırlayalım Resulullah'ın sözünü. Eğer ödemek niyetindeyse Borçlu, ha Rabbim onun borçlarına ben kefilim diyor. Yani muhakkak ki ödeme imkanları nasip ediyor. Tabi daha bu konuda söylenecek çok daha sözler var da elhamdülillah. Fakat en güzel olan şey ne? Efendim, ölçülü yaşamak, haddini bilmek, hesabını bilmek, iktisatlı olmak. Yani kendi kesesini, yani kendi hesabını kendisi yönetebilmek. Allah korusun. Her an her şey olabilir. Rabbim bizleri sözün ilk başında dediğim gibi sadece Allah'a can borcumuz olarak, can borcu. O da ne zor bir borç aslında. Niye? Hadi bakalım ölen kişiye tekrar can ver bakalım, verebiliyor musun? Yok. Gelmiyor. Can çok kıymetli bir şey. Can, yani alan üflediği ruh. Çıktıktan sonra artık geri kalan adına ne deniyor? Ceset deniyor. Can varsa canlısın. Can yoksa cesetsin. Allah korusun. Cenab-ı Allah imanla yaşamayı ve sadece Allah'a olan kul borcumuzu da Allah ile aramızı düzeltmiş bir halde. Çünkü Allah ile arasını düzelten insanların Allah-u Teala ahiretteki bütün borçlarına Rabbim kefil oluyor. Elhamdülillah. Cenab-ı Allah-u Teala kulluğumuzu güzel eylesin inşallah. Lillahi Teala. Fatiha.